Bana yeminler verdin. Ben hep seninim derdin. Bak şimdi sırtımdan vurdun zalim. Sen ellere gelin mi oldun? Sen ellere gelin mi oldun? Bu yollardan az mı geçtik? Gizli gizli mektup yazdık. Ölsek bile ayrılmazdık. Senelere gelin oldun. Ay. Ölsek bile ayrılmazdık. Senelere gelin oldun. Ay. Yeminlerin yalan oldu. Ayrılık bizi mi buldu? Ta küçükten sevdim onu. Sen ellere gelin mi oldun? Küçük yaştan sevdim onu. Sen ellere gelin oldun. Buraya oturalım dostum. Garson gel buraya. Bu akşam yine doluyum kardeş. Bir ufak koy masaya. Etrafına peynirle kuru üzümü sakın unutma. Bu akşam yine doluyum. Ağlamaya geldim buraya. Hani sana bahsetmiştim, bir sevgilim vardı. Seneler önce kaybetmiştim, bugün karşıma çıktı. Oturdum onunla dertleştim. Sevgisi sahte çıktı. Hey garson, şu küçüğü götür de kurban olayım, büyük getir buraya. Nerede kalmıştık demin? Ha, sevgiden konuşuyorduk. Bir an için mutlu oldum. Sonra kalmadı nefes soluk. Yanımıza geldi bir adam. Kahretsin, onunla konuştuk. Hey garson, bu büyük de bitti. Yenisini getir çabuk. Kocasıymış dostum. Bir oğlu bir de kızı varmış. Masadan kalktı. Ankara'ya dolaştım karış karış. Kendime şöyle bir baktım. Ulan dedim, haddine mi be ay yaş. İşte böyle yıkıldım dostum. Akmasın mı gözümden yaş? Üzülme be kardeş. Ben mutluyum böyle de. Benim tek arzum sevgi eksik olmasın yüreğinde. Benim olmasını isterdim. Kahpe felek vermedi işte.
Hadi ver bardağını dolduralım, içilir bunun üstüne. Hadi kalkalım dostum, ben hesabı vereyim. Seni eve götüreyim, sonra şafağı seyredeyim. Belli olmaz belki, belki de yeniden doğar ümitlerim. Eyvallah dert meyhanesi, eyvallah dostlar. Yarın illaki, illaki gelirim. Lanet olsun böyle aşka, sevmedim seni keşke. Sevemem ki senden başka, sen ellere gelin oldun. Ben sevemem senden başka, sen ellere gelin oldun. Yeminlerim yalan oldu, ayrılık bizi mi buldu? Küçük yaşta sevdim onu, sen ellere gelin oldun. Ta küçükten sevdim onu, sen ellere gelin oldun. Aman dikilmiş bayraklardan hazır pazarlık. Aman Zeynep'im gelin olmuş da şen ol mezarlık, aman mezarlık, mezarlık. Kaşlar gözleri de ne güzeldi Zeynep'im. Aman çeyiz sandıklarda giden Zeynep'im, aman aman aman. Sen ellere de gelin mi oldun zalimin kızı? Aman buna yüreklerde nasıl dayanar? Sen ellere gelin oldun vay. Sen ellere gelin oldun vay.
Dostluk, insanı yarı yolda bırakıp da gitmek değildir. Dostluk, umudu bağlayıp da insanın peşinden gelen, ona dost denir ve Halil kardeşim de benim dostumdur. Can dostum. Halil'im, ölmek var dönmek yok bu yolda. Senin için yaptım biliyorsun. Bu videom sana hediye olsun. Ankaralı Namık'tan dinle bakım kardeş. Sevgilerimle Halil kardeş. Son.